Malkoçoğlu.
Hünkârım,
Gecenin bu vakti. Hayırdır Malkoçoğlu?
ne vakittir bahsedeceğim. Fakat hadiselerden bir türlü fırsat bulamadım hünkârım. Müsaadeniz olursa seferden sonra memleketime gitmek istiyorum.
Gidersin elbet. Nicedir ailene hasret kaldın. Bir hasbihal edersin, öyle dönersin.
Hünkârım, bu bir ziyaret değil. Müsaade edin bir Akıncı Bey olarak vazifemin başına geçeyim. Tuna'yı çok özledim. Rahmetli Mihaloğlu Ali Bey, Tuna'yı üç yüz otuz defa geçerek kafir topraklarına akın yapmış. Tuna'yı yılda birkaç kez geçmeyene Akıncı Bey demezler. Müsaade edin rahmetli Akıncı Bey'in izinden gideyim. Nice başlar alayım, kaleler fethedeyim. Kafir topraklarında Allah'ın adını yayayım.
Anlaşılan bizi bırakmaya niyetlisin.
Haşa hünkârım. Ben sizin ve yüce hanedanımızın sadık bir hizmetkarıyım. Sizin yanınızda olmak şereflerin en yücesi. Lakin, lakin burası, bu saray, ben buraya ait değilim hünkârım.
Yakında sefere çıkıyoruz. Seferde konuşuruz bunları.
Hünkârım,
Söyle Malkoçoğlu, nedir mesele?
yüce padişahımız müsaade ederlerse ayrılma vakti geldi hünkârım.
Bir sonraki menzile gidersin. Zira yol daha emniyetli.
Hünkârım, siz beni merak etmeyin. Buraları avucumun içi gibi bilirim. Eşkıyası kafiri saldıracak olursa onları da ezer geçerim elbet.
Tuna'dan ayrı kalamayacaksın anlaşılan. Gitmek isteyenin önünde durulmaz elbet. Benden sana müsaade. Git ve serhadlerde zaferden zafere koş.
Lütfettiniz hünkârım. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Ben senden razıyım, Yüce Rabbim de senden razı olsun. Kılıcın keskin, yüzün ak olsun.
Hünkârım.
Ne oldu beyim? Acilen gelmemi istemişsin.
Sorma Nasuh Efendi. Öyle bir haber geldi ki derhal peşine düşmem icap ediyor.
Hayırlar olsun.
Ali Ağa'nın izini bulmuşlar. Yiğitlerim takipte. Ben de onlara katılıp o haini bulacağım.
Hünkârımız ne dediler?
Haberleri yok. Şu an bir şey bilmelerini istemiyorum. Lakin ne olduğu belli değil. Manasız yere bir kez daha sarsılmalarına gönlüm razı değil.
İyi düşünmüşsün beyim. İstersen ben de seninle geleyim.
Sen hünkârımızın yanında ol. Akıncılarımın yanına gittiğimi söyledim. Herkes böyle bilsin.
Hünkârım. Yüce Rabbimiz bize bir mucize bahşettiler hünkârım.
Ben Hürrem. Dedim ki ben oyum. Sultan Süleyman'ın cariyesi, nikahlı karısı, beş evladının anası Hürrem. Ben Hürrem. Bana bu zulmü, bu işkenceyi reva gören kim? Bu bir günahsa işleyen kim? Düşmanlarım mı? Yoksa kendi karanlık sırlarım, suçlarım mı asıl düşmanım? Bir imtihan mı bu? Arınmak ve küllerimden yeniden doğmak için bir fırsat mı?
Ben Hürrem. Gözlerimle yüreğimi karartan ölü havadan çıkınca Sultan Süleyman'ı, canımın padişahını görünce yeniden yaşama sevinci doldu bakışlarıma. Her türlü korkuyu bir kenara bıraktım. Zaten ıslanmış olan bir daha ıslanamaz Hürrem. Zaten yanmış olan bir daha yanamaz. Kalbinde yanan ateşi avuçlarının içine al. Hıncınla vura vura demirden bir yumruk yap. Öfkenin, nefretin yayında ger ve bir ok gibi düşmanlarının kalbine sapla. Sonsuza dek yanmaları için.
Hürrem.
Süleyman.